Clover Slot'tan selamlar millet. kırk Burning Hot'ı bu sefer dolarla oynayacağız. iki bin sekiz yüz dolarlık bir bakiyemiz vardı. Oldukça büyük bir bakiye aslına bakarsanız. Buradan da on altı dolarla başladık çevirmeye. Bakalım E G T slot oyunlarını bildiğiniz gibi çok sık oynuyorum ama dolarla oyunum daha önce yoktu. Clover Slot kanalında böyle bir değişiklik de yapalım. Bundan sonra size zaman zaman dolarla olan kazançlarımı da aktarmaya, atmayı karar aldım. Bundan sonra güzel videolar, güzel içerikler çıkartacağız millet. Onu söyleyeyim. Şimdiden hazır olun. Henüz abone değilseniz abonelik de yapın arkadaşlar. Burada üç yüz yirmi dolarlık çok güzel bir para kazandık aslına bakarsanız. Dolarla oynadığımız zaman tabii biraz gözümüze küçük geliyor. Ama üç yüz yirmi dolar hesabını siz yapın. Bir şeyler daha almamız lazım tabii. kırk Burning Hot üç bin x'e kadar ödeme yapıyor biliyorsunuz. Buradan tabii öyle bir şey beklemiyorum. Ben üç bin x'e kadar ödeme yapmasını beklemiyorum. Çok kolay gelen bir şey değil ama şu karpuzları, üzümleri falan bir tur yapsa bize bu betlerle ihya eder, onu söyleyeyim. Merak edenler için zaten yorumlar kısmında oynadığım siteler var. Dolarla oynadığım oyunları da sadece bir win'den oynuyorum. Onu da ek olarak belirtmiş olayım. Bir win'de bildiğiniz gibi hem dolarla hem de Türk lirasıyla oyun oynanabiliyor. İstediğiniz para birimiyle oynayabiliyorsunuz gerçi. Sadece Türk lirası ve dolarla değil. üç bin yüz otuz dolarımız var şu anda. Bakalım. Beti de yükselteceğim birazcık. on altı da gayet güzel bir bet ama biraz daha üstüne çıkabiliriz. Ben kırk Burning'de çok aşırı şanslı değilim. Son zamanlarda biliyorsunuz. O yüzden özellikle ısrarla bunu dedim. Ah be, şurada karpuzları yapsaydı tamamdık işte. Yapamadı. Bir defa daha gelebilirdin yıldızlar. Ara sıra şöyle betle de oynamak istiyorum aslına bakarsanız. Biraz yukarı biraz aşağı yaparız şimdi. Sabit betle gitmeyelim çünkü. Şöyle bir değiştirelim bakalım. Bir iki tane elli basayım. elli dolar dediğimizde neredeyse bin lira arkadaşlar. Yani hani böyle sürekli sürekli basılabilecek bir bet değil. Okey, yüz yetmiş beş dolar alalım. Nice, güzel burası. Güzel, okey. Bir tane daha koysaymış sonra ne para alırdık buradan belli değil. sekiz yüz yirmi beş dolar, okey. Ama şu son tarafı da doldurması gerekiyordu ya. sekiz yüz yirmi beşe de okey yani. Okey tabii ki canım, on beş bin para eder. kırk dolardan devam. Bir tık daha yükseltelim. Belki burada da şansımız devam ediyordur aynı şekilde. Çok yüksek bet bu arada yani kırk dolar az para değil.
Hadi bir şeyler yapman lazım burada. Güzel verdin, güzel kazandırdın bize oyun ama biraz daha bir şeyler yapabilirsin bence. Oğlum miktarlar o kadar küçük geliyor ki gözüme. yedi yüz dolar kazanmışız normalde şu ana kadar. Ama küçük geliyor gözüne insanın, değil mi? Hadi. Bir de bir win'in E G T'si yavaş diyordunuz. Hiç yavaş mavaş değil, son derece hızlı. Ara sıra mı acaba bozuluyor? Hadi. Nice! Çok güzelsin. Kirazlarımızı beşledik buradan kırk dolarla. Ne kadar kazandık aga? bin doların üstündeyiz. bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz ne kadar vereceksin acaba? iki bin doların üstündeyiz. iki bin yüz on dolarlık mükemmel efsane bir kazanç yaptık burada. Dolarla da bir rekor yaptık sayılır bence ya. Mükemmel. Millet izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle beş bin iki yüz dolarda bırakalım. iki bin sekiz yüz giriş, beş bin iki yüz çıkış son derece güzel oldu. Bundan sonra dolarla E G T oynarım ben. Oynarım, siz de izlersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Abonelik ve like'ı unutmayalım. Hoşçakalın.